Hepinize merhaba böyle takipçileri, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte G T A oynayacağız arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi yani G T A oynayacağız. Daha ne diyeyim, daha ne diyeyim ya. Burada telefonu nasıl G T A indirdim ben de bilmiyorum. Yani bir şeyler oldu, indirdim. Ama arkadaşlar nasıl indirdiğini göstermek istiyorsanız yani beğenin videoyu. Ben atarım zaten. Hemen isterseniz geçelim G T A'nın ana sayfasına. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi sesi de duydunuz. G T A San Andreas başlasın. Buraya geçelim. Burayı herkes biliyordur. Evet. Şu an üç yüz elli dolarımız var. Bisiklete binmem gerekiyor ama binmeyeceğim. Şunları mı dövsem diyorsun? Bunlar grup halinde olmaz. Ben en iyisi bisiklete binip kaç gideyim. Bisiklete binip C J'nin evine gideceğiz. Siz de biliyorsunuzdur buraya. Bu arada arkadaşlar ben bu G T A San Andreas her gün çekmek istiyorum. Ama tabi beğeniler gelse çekeceğim. Yani siz beğeni attıkça bu G T A San Andreas çekesim geliyor. Ama beğeniler atmadıkça çekesim gelmiyor. O yüzden siz beğenmeyi unutmayın. Çabuk gitmek lazım. Şimdi trenler gelir de falan. Hep şuradan geçelim. Evet. Şu an eve geldik. Gö- ilk görevimizi yapacağız. Şu an park edelim şu bisikleti garaja. Evet, dursun. Zaten yeni bisiklet alacağız görevde. Evet, görevimiz. Buradan direkt ben eve geçebiliyor muyuz ya? Hop, şuradan direkt ben eve geçsek. Şöyle yapsak. Olmuyor. Burada tıkılı kaldık ya biz. Kalmadık. Hemen başlayalım göreve. Big Smoke. Eve bak. Neyse neyse. Geç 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 geç. Böyle bir şey yapalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz bir tane adamlar geliyor. Sweet by Candle mı nedir? Ne bileyim ben işte, adı öyle yazıyor. <laughs> Ben G T A çok oynamadım.
Burada işte böyle böyle geçiyoruz. Buradan bir tane adamla gelecek, bize atar gider yapıp silah sıkacaklar herhalde. Gitti lan. You motherfucker. Hem bisikletleri alın gidin diyor. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Burada benim yüzümü görmeniz lazım ama. Lan. Koş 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 koş. Gerizekalılar. Nereye gidiyorsunuz? Mallar ya, vallahi küfür etmek istemiyorum ama telif hakkı değil şimdi. Telif hakkı buradan gidiyorsunuz. Oh yeah. Buradan, buradan, buradan. Evet hadi. Önüme geçin. Tamamdır. Ben şunu şuraya alayım. Yürü yürü, hızlı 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 hızlı. Şöyle. Hadi be. Şişko patates. Şuraya gidiyorduk. Şöyle gidiyorduk. Şöyle gidiyorduk. Buradan böyle yapıp herhalde. Hadi. Buraya mı gidiyorduk? Gerizekalılar nereye? Evet, buraya gidiyorduk. Ardından şöyle gidiyorduk. Böyle gidiyorduk. Buraya ezberledim artık. Böyle gidiyorduk. Şöyle gidip bu taraftan geçiyorduk. Ezberledim artık. Bunları mı bekleyeceğiz şimdi ya? Üf. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Geri zekalılar. Bunlar niye hep benim peşime takılıyor? Hadi hadi hadi. Vuruluyorum. Geri zekalılar. Başardık.
Güzel. Geldik buraya. Gelemiyorlar. <laughs> Gelemiyorlar. Ne yapıyorsun lan? Hey, you just Robin. Yeah, and get yourself some cars of food. Ne diyorlar hiçbir fikrim yok. Evet, C J House. TikTok şeyleri gibi C J House. Garajımız da var artık. Parking garaj. Bisikletimi gel almam gerek. Evet. İki tane bisikletimiz oldu. Bu bisikleti nereye bırakalım? Bu bisikleti de şöyle bırakalım. İki tane bisikletimiz oldu. Geri zekalar açın. İki tane bisikletimiz oldu. O da güzel. Oo bebek, ne yapıyorsun? Onun parası varsa paranı almalıyız. Parası yok bunun. Döv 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 döv. Hiçbirinizin mi parası yok ya? Diğer görev neresi? Ha, dur dur dur, kaydedecektik. Oyunu kaydetmeyi unuttum. Kaydedelim. Kaç? Bir şey diyor ama altı horse falan diyor ama neyse. Oyunu kaydedelim biz. Big Smoke. Yes. Ok. Kaydetmiş bulunmaktayız. Evet, şimdi diğer göreve gidelim. Ama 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 tabii ki gitmeyeceğiz. Diğer bu bölüm artık bitti arkadaşlar. G T A San Andreas'in birinci bölümüydü bu. Telefonla geldi tabi. Araya Ryder geliyor. Al beni diyor. Al beni, al beni, al beni, al beni. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Yani ilk görevi tamamladık. İkinci bölümde ikinci görevi tamamlayıp üçüncü görevi tamamlarız belki. Yani ikinci bölüm uzun olur. Uzun olur biraz. Arkadaşlar güzel beğeni gelmesini istiyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bol bol da yorum yapmayı unutmayın. Yorumlara okuyacağım yani bu G T A San Andreas nasıl indiriliyor falan. Ben de istiyorum yani. Siz de öğrenin şu G T A San Andreas telefonda nasıl oynanır. Siz de öğrenmenizi istiyorum. O yüzden beğen, bol bol beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.